Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Brawl Efendisi kanalından Ferit. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yepyeni bir e, yani bir yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bakın, Brawl Pass'a iyi bakın. Ben bu hesapta yirmi altı değil, yirmi yedi değil, yirmi sekiz değil, yirmi dokuz hiç değil, otuzuncu kademeye kadar geldim ve son kademede ne var görüyor musunuz? Düt dürürüt dürüt, bir mega kutu var. Ve bir mega kutu değil, iki mega kutu var arkadaşlar. Ve diğer Frank hesabında da bu, bunu kastım ve yine bak bunlar var. Şimdi hepsi, hepsini e, birlikte açmak için sabırsızlanıyorum. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Böyle sizin için emek verdim, bu kadar kastım. Lütfen bir e, karşılığı olarak bir like atmayı unutmayın. Şimdi bunları açmadan önce biraz e, savaş yapalım. Bir savaş yapalım ya da hatta şey yapalım. E, power play oynayalım. Nerede Shelly'miz? Tamam. Shelly'e maxlamıştık bildiğiniz gibi e, bir ay önce falan. Arkadaşlar bu güzel e, video hatırı için e, bir en az sizden beş altı like istiyorum. beş altı like ya, çok değil. Hop şöyle kullanalım. Hop. Hızlandırılmış. Adım hızlandırıcı. Bakalım arkadaşlar bugün bir karakter çıkacak mı? Aksesuar çıkarsa vallahi sinirlenirim. Aksesuar yani sinirlenmem de yani istemiyorum aksesuarı. Yani bir karakter istiyorum. Lan gerizekalı nereye gittin? Oradalar kesin. Lan ne yaptım? Allah'ım. Vay, çalı ekiyorsun. Allah, Rico. Rico diyorum ya şey. Aha, Crow Crow Crow. Lan kır lan şunun taretini. Oho hocam, yine mi geberdin ya? Oğlum niye geberiyorsun ya? Aha gelme sakın. Gitme, dur dur dur, gitme gitme. Ya gitme diyorum işte kardeşim, niye gidiyorsun ya? Aha sıkıştım kesin. Çabuk saklanmam lazım. Hadi yedi saniye içinde gelebilir mi? dört, üç, iki, bir. Tamam.
Aldık onun da kafasını. Ya onu da mı alamadık? Neyse, o ikinci olduk kesin. İkinci ikinci. Hadi be, üçüncü olmuşuz. Neyse, artı on sekiz geldi. Artı on sekiz mi? Yani o manada değil. Yani o manada değil. Artı on sekiz kupa. Evet, tamam. Şimdi arkadaşlar açmaya başlıyoruz. Umarım bir karakter verir. İlk büyük kutumuzu açtık. kırk dokuz altın. on bir E M S. on iki bo ve yirmi penny. Buradan bir cecik vermedi. elli güç puanı. Bunu kesinlikle ama kesinlikle bu'a vereceğim. Bu maksandımı ay, hadi be, otuz kaldı. Şimdi küçük kutumuzu açıyoruz. on beş altın bir şey vermedi. Ve arkadaşlar Nani çıkabilir arkadaşlar. Bu da yeni destansımız da geldi Nani. Ee, bunu çıkartsak çok iyi olur. Hadi bakalım açıyoruz. elli sekiz bir şey vermedi. Ve arkadaşlar son. Hemen kutumuzu açıyoruz. Hadi be, beş yazdım. Ama bu güç puanı verirse sevinirim. O iki yüz zaten katı, tamam. Bir şeye bir cecik vermedi. Şimdi diğer hesaba geçelim arkadaşlar. Ee, bakalım diğer hesapta ne verebilecek bize. Bakalım diğer hesaptaki, diğer hesapta en son Max çıkmıştı. Ondan yana bir şey vermez diye umut verir diye umut ediyorum. Bakalım. Hmm, yani normal. Hadi açmaya başlıyoruz. Hop. Arkadaşlar bunu size göstermedim. Bir büyük kutu var. Şuradaki gördüğünüz gibi on altı kademelik. on yedide bir büyük küçük kutu var. on sekizde bir büyük kutu var. on dokuzda bir elli altın var. yirmide de bir büyük mega kutu var. Şey çıkmadı. Ya bir otuz yirmi falan yazın altın da bir şey verelim. elli altın. Ve o altı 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 altı. Tamam tamam tamam. altı altı. İnşallah inşallah aksesuar vermez. Yoksa sinirlenirim. otuz dört Frank, Frank. otuz altı Colt. Ya büyüme ışığı mı? Rosa etrafına götürüyor bile çalın topraklarında çıkar.
Ya en kötüsü bu. Oğlum zaten bunu şey satıyorlardı. Bu da el şey altına satıyorlardı. Onu alsaydık belki bir şey çıkabilirdi. Neyse. Sağlık olsun. Rosa'nın da e, aksesuarını çıkartmış olduk. Neyse arkadaşlar. E, şimdi e, zaten ben on üç bin kupa olacağım bu hesapta ve o Cat hesabında da şey e, on bin kupa olduktan sonra oradaki mega kutuları da açacağız. E, neyse. Oradakileri saklayacağım. Haydi, e, neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, videolar katmayı unutmayın. Ve son olarak söylüyorum, Instagram adresim e, ekranın şu an bir yerinde çıktı. Oradan beni takip edebilirsiniz. Sorularınız falan varsa sorabilirsiniz. Bir de e, hangi oyunların serisini istiyorsanız, özellikle böyle bölüm bölüm istiyorsanız onu da yorum kısmına yazabilirsiniz. Haydi Brawl Efendisi kaçar.